Evet Ahmet Görmez, biz İzmir'in Selçuk ilçesindeyiz. Bulunduğumuz noktada hemen Küçük Menderes Nehri yatağının hemen yanındayız. Neden buradayız? Çünkü Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü'nce kış öncesinde dere ve nehir yataklarında temizleme çalışmaları yapılıyor. Aşırı yağışlardan ki geçtiğimiz günlerde İzmir'de aşırı yağışlar yaşandı. İşte o aşırı yağışlar erozyona ve atıklarla birlikte bu nehirlere taşınıyor ve orada alüvyonlara sebep olabiliyor. Ve gördüğünüz gibi kameraman arkadaşım Ali Güler de görüntülüyor. Bazı daralmalara yol açıyor ki bu nehirden, Küçük Menderes'ten denize suyun boşalması lazım ama bu atıklar nedeniyle denize su ulaşamıyor ve taşkınlar meydana geliyor. Hemen yanında derenin yanlarında bu bölgede tabii çok bereketli topraklar var. Mandalina bahçeleri, şeftali bahçeleri var. Suyun debisi yükseldiğinde bu bahçeler de taşkın nedeniyle sular altında kalabiliyor. Çok uzun zamandır bu çalışmalar bu sebeple devam ediyordu. 2015 yılından beri pek çok çayda ve dere yatağında çalışmalar yapıldı. Bölgemizde Fetrek Çayı'nda, Moskov Çayı'nda, Menderes eski yatakta ve Menderes ana yatakta bu çalışmaların sürdüğünü ve 80,5 kilometrelik güzergahın bu yolla temizlendiğini söyleyebiliriz. Devlet Su İşleri İzmir Bölge Müdürlüğü ekiplerini görüyorsunuz. İş makineleriyle çalışıyor ve gerçekten iğneyle kuyu kazarcasına o kadar titizlikle bu alüvyonlar, bu gördüğümüz yeşillenmiş artık adacıklar açılıyor, temizleniyor ki yol bulabilsin su denize doğru diye. Bahsedelim, 4 sallama kepçe, 1 dozer ve 2 ekskavatör çalışıyor şu anda. Sadece İzmir'in Selçuk ilçesinde, yani Küçük Menderes Havzası'nda değil, Bakırçay Bergama bölümünde de bu temizlik çalışmalarının devam ettiğini söyleyelim. Kış öncesi sadece evlerde yapılmıyor hazırlıklar, temizlikler. Büyük Menderes, Küçük Menderes havzalarında da nehir ve dere yataklarında da temizlik çalışmalarının devam ettiğini söyleyelim Ahmet Görmez.